Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kadir. Bugün sizlerle birlikte DLS 22'nin 3. mü? Aynen 3. bölüm olması lazım. Onu çekiyoruz. Kariyer modunda devam ediyoruz. Doğa, Harry Kane, Ben Yedder vesaire var burada. Grup başlarına çağrılmıştık. Atletico Bilbao ile maçımız var. Azıcık güçlü bir takım. Yani çok güçsüz denemez. Ama yani güçlüler. Güçlüler, evet. Başlayalım bence hemen maça. Bunlarda yani 80'leri yok. Iñaki Williams var, benim eski oyuncum. Alisson'u geliştirmeyi düşünüyorum bugün. Birkaç transfer yaparsam. Güzel, Messi çaldı. Biraz kasma yaptı ya. Niye kasma yaptı bu böyle? Kasma yapmaması lazım da oynayamıyorum. Şöyle Haaland'ın bırak önüne Haaland. Gel Neymar'a. Neymar. Yazdım mı golü? Yazmadan gelme Neymar. Abi bu kalecide ne var böyle ya? Her topu da tutma ya. Messi. İbn Messi vurdu, olmadı Modric. Williams. Iñaki Williams. Iñaki. Haaland'a. Haaland. Gördü orada Messi ama direkt adamın önüne gitti top. Son. Minson. Bıraktı Haaland'ın önüne. Williams. Haaland. Güzel denedi ama kaleci. Ferland Mendy. Mendy kullandı. Haaland'ın kafası gol. Güzel. 28. dakikada attı. Güzel bir gol. Yazdı kafa golünü. Bu tekrar oynatmalarını geçiyorum. Çok güzel bir gol olmadıkça falan. Ya ben Messi yapmak istedim orada ama. Williams eski takım arkadaşıyla karşılaştı. Haaland. Haaland. Messi'ye uzun top. Messi geride. Messi Hakimi oynadı. Tekrar Messi. Messi Haaland'a. Martinez korner. Maçta hızlı korner oluyor ha. Hadi ben de Haaland ikinciyi atman lazım. Haydi Haaland. Röveşata. Tekrar korner. Dördüncü, beşinci korner herhalde oldu ya. Tekrar. Tekrar Haaland'a. Haaland ikinci kafa golünü attı. Takımın ikinci golü geldi. Haaland'ın ikinci golü geldi. Yine ikinci kafa golünü attı Haaland. Gerçekten iyi bir oyuncu. Geliştirdim. Ya oğlum bizim takım ne yapıyorsunuz ya Neymar? Mallaşmayın arkadaşlar. Messi. Messi. Çevirdi topu.
Moral bozmak yok. Bakalım şöyle. Değişiklik biraz sonra yaparız. Haaland başlasın. Van Dijk. Şöyle Mendy'ye verdin. Neymar. Abi niye orada geri gitmiyorsunuz? Tamam neyse. Haaland. Garcia. De Hakimi. Müdahale olmadı. Koulibaly sert girdi biraz ama. Van Dijk alır mı? Alamadı. Hadi defans. Oğlum geri adama atmayın ya. Neyse gol vuruşu oldu en azından. Gelsin şeyin yerine. Eşref'in yerine. Hakimi'nin. Mendy. Orada Martinez'in önü boş. Martinez'i gördü. Martinez. Martinez vurdu kaleci. Kaleci son anda. Kaleci son anda uzanıyor. Mendy de tekrar. Martinez şutunu çekti. Gol vuruşu. Martinez rakibini çalımladı. Martinez abi sert müdahale. Martinez'e müdahale yaptı. Williams. Şimdi orada Mendy. Güzel müdahale. Güzel müdahale beyler. Güzel. Martinez kaptı, vurdu. Simon. Kalede Simon var. Yakın oynadı. Martinez şimdi Martinez. Diğer Martinez. Yeray. Martinez hızlı oynadı. Neymar'ın önüne. Neymar. Neymar. Oradan Messi'yi görür mü? Yoksa geri mi dönecek ya Rabbim? Nasıl penaltı yok? Nasıl penaltı yok lan? Nasıl penaltı yok? Burada delirmekten sinir kupuna döneceğim. Messi attı ikinci golü. Sonun güzel. Garcia çıktı oyundan. Yeray. Tekrar Martinez. Uzun top. Chiellini. Chiellini müdahale. Demesi Chiellini ikili mücadelede kaptı topu. Şimdi Koulibaly. Alisson oynadı. Alisson. Alisson. Uzun oynadı. Messi, Neymar, Martinez. İkinci yarı bitiyor. Maçın adamı Haaland alıyor 2 gol. Bernardoni. 1000 liramız var ha tam da. Bernardoni'yi alalım. Bernardoni'yi aldık ya şimdi. Başka kalecimiz de yokmuş zaten. Bernardoni'yi ben kalecilik antrenörü için satıyorum. Hala 510 paramız, altınımız var. Newcastle'la bir sonraki maçımız var. Kalecileri kullan dedim. Alisson 93 oldu reytinge.
Bunlarda Saint Maximin, Şar var. Dubravka var. Guimaraes var. Newcastle dünyanın en zengin takımısınız da kadro kurmayı bilmiyorsunuz yani. Mende Haaland'a offside var mı? Offside yok. Offside yok. Offside yok. Haaland attı o golü Haaland. Dakika bir gol bir. Tabi gerçek hayatta olsa dakika bir gol bir olacaktı da. Haaland. Messi'ye oynadı oradan. Messi. Neymar'a uzun bir top. Kaleci çok güzel. Haaland. Haaland aradan sıyrılmaya çalıştı. Şar araya girdi, olmadı. Mane kaptı topu. Mane, Haaland şimdi Messi girişine. Neymar. Neymar kaptı. Neymar vurdu, gol. 2-0 Fenerbahçe öne geçiyor. 2-0. Güzel müdahale golü getirdi. Son. Son arada. Son aradan geçemedi. Güzel bir çalım denemesi ama. Oy! Gol olsaydı. Oynayalım hemen. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Avantajı oynadı. Bence bir şey yoktu ama orada. Hakem bilir. Koulibaly güzelce araya girdi. Çok güzel. Target. Tekrar Koulibaly. Hadi son bir atak gelir mi? Son bir atak gelmedi. İlk yarı. Maç sonu ilgileniriz. Modric çıkıyor. Çalhanoğlu giriyor maça. Koulibaly maçın geri kalanında bakalım bizlere neler gösterebilecek. Evet, şimdi ayağına top geldi. Güzel. Güzel açıldı. Messi'ye. Messi alan. Aa, nasıl gol değil? Uzun Steph. Martinez güzel iş çıkarır diye düşünüyorum. Çünkü hızlı bir tık. Son. Tabii ona bakılırsa şey de hızlı ama Martinez daha çok kondisyon olacağı için. Güzel Martinez. Hadi Martinez. Hadi Martinez. Neymar. Ah be. Wilson. Wilson. Wellington. Ne oldu lan orada? Adama bir şey oldu oğlum. Adamın karnı ağrıdı. Ih. Şar. Şar ne oğlum? Lautaro Martinez. Martinez sıyrıldı, rakibinden vurdu. Dubravka'nın ellerinde. Kaleci kalesinde devleşti. Koulibaly. Koulibaly. Martinez. Ama oldu topa. Son. Martinez gerçekten güzel. Ama kötü pas. Martinez bütün vücudunu kullanıyor. Helal Martinez. O çok güçlü. Gol vuruşu olarak sayıldı. Şöyle Alisson'a verelim. Koulibaly'ye gelelim. Alisson vur şöyle bir topa. Martinez.
Martinez girdi araya ama onun da arasına girdiler. Martinez yok oldu arada. Lautaro Martinez. Messi'ye uzun top. Messi aldı arasına. Target düş. Oo, ondan sonraki maç önemli. City ile maçımız var. Oblak var burada. Lukaku var. Başka da benim işime yarayacak başka bir şey yok. Zaten almayacağım onları. Ödüllerimizi alalım. Neymar'ın bir gol at. Birinci turu Elmas Kupa'da. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.